Merhaba, ben Hümeyra Demir. Ee, sizinle çocuk istismarı ve ihmalini konuşmak istiyorum. Şimdi bu zor bir konu. Ee, bahsettiğim şeyler de çok kolay şeyler olmayacak. Bazı ifadeler çok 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 rahatsız edici e, de olabilir. E, ama mümkün olduğunca çok e, işin ajitasyon kısmına girmeden e, bahsetmek istiyorum. Çünkü bütün yetişkinleri, yani sadece e, anne babaların değil, sadece çocuklarla çalışan büyüklerin değil, tüm yetişkinlerin haberdar olması gereken, e, bilgilenmesi gereken ve gerektiği durumda da hemen eyleme geçmesi gereken bir konu. E, bu nedenle ben çok önem veriyorum. E, birkaç parça halinde yine e, bunu hazırlayacağım. E, bir de başlamadan şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kendinizin istismar ve ihmalle ilgili bir e, travmanız, bir olumsuz deneyiminiz var ise e, buradaki bazı ifadeler sizi oldukça tetikleyebilir. Size bazı duygular uyandırabilir. E, bu nedenle zorlandığınız noktada lütfen devam etmeyin. E, bu konuda bireysel destek de alabilirsiniz. E, benimle de görüşebilirsiniz veya dışarıdan. E, ama tetiklendiğiniz noktada devam etmeyin diye düşünüyorum. Şimdi genel olarak nelerden bahsedeceğiz bu sunuda, sunularda daha doğrusu. Önce bir tanım yapacağım. Onun ardından çeşitler neler, bunlardan bahsedeceğim. E, bir çocuk istismara uğruyorsa genel tepkileri nelerdir, biz nereden anlarız, bunu e, konuşacağız. Önlemek için biz neler yapabiliriz, büyüklere neler düşüyor ve aynı zamanda e, bir çocuğun, kendi çocuğumuz olabilir, başka bir çocuk olabilir, istismara uğradığını düşünüyorsak ya da bunu bize ifade ettiyse nasıl bir tepki vermeliyiz ilk anda, e, ne yapmalıyız, bunu konuşacağız ve nereye başvurmalıyız, işin yasal kısmı veya yapılması gereken prosedür kısmı nedir, bundan bahsedeceğim. E, şimdi ilk olarak bir tanımlayalım. Dünya Sağlık Öncelikle istismar, şunu söyleyeyim. İstismarın kelime anlamı aslında kötü muamele, kötü e, davranış, kötü kullanım anlamına da geliyor. E, ve Dünya Sağlık Örgütü diyor ki çocuğun sağlığını, fiziksel, e, psikososyal gelişimini olumsuz etkileyen bir yetişkin, bir toplum veya bir kurum da olabilir bu, ya da devlet tarafından bilerek ya da bilmeyerek uygulanan tüm davranışlar, yani kötü anlamdaki e, tüm davranışlar kötü muameledir, istismardır. Bu şekilde tanımlamış Dünya Sağlık Örgütü. İhmal ise çocuğa bakmakla yükümlü kimseler. Şimdi istismar bütün herkesi ilgilendiriyor. Fakat ihmal sadece çocuğa bakmakla yükümlü kimselerle ilgili. Ee, çocuğa bakmakla yükümlü kimselerin çocuğun beslenme, giyinme, barınma, eğitim, sağlık, diş sağlığı, sevgi gibi temel gereksinimlerini karşılamada ihmal göstermesi, yapmaması. Çocuğun beden ve ruh sağlığının veya bedensel, duygusal, sosyal ya da ahlaki gelişiminin engellenmesi. Yani istismarda bir eylem var, ihmalde ise bir eylemin yokluğu var. Biraz da böyle tanımlayabiliriz.
Şimdi ilk olarak ihmalden başlamak, öncelikle e, çeşitlerden bahsetmek istiyorum. Şimdi ihmal çeşitleri fiziksel ihmal, duygusal ihmal, bilişsel ihmal, eğitimsel ihmal. Tabii ki bunlar da sınırlı değil ama kaba başlık, kabaca başlıklar bunlar. İstismar çeşitleri ise, yani bizim günlük dilde taciz dediğimiz e, kötü muamelenin çeşitleri ise fiziksel istismar, duygusal istismar, cinsel istismar, bir de aynı zamanda ekonomik istismar da, ki ben de buna katılıyorum, e, bu kapsama giriyor. Öncelikle ihmalden bahsetmek istiyorum. Şimdi ihmal tanımladık. Duygu ve isteklerini görmezden gelmekten tutun da en basit kavramda. Ee, diğer tarafta beslenme, giyinme, barınma, sağlık ihtiyaçlarının karşılanmamasına kadar giden bir yelpaze. Aslında ihmal böyle çok adı konan, çok böyle şu davranışları denen bir şey değil. Ee, ama genel anlamda az önce bahsettiğim gibi yapılması gereken bir şeyin yapılmamasıdır ihmal. Ve e, sosyal gereksinimlerini karşılamamak da buna girer. Yani eğer imkanlar dahilinde ve şu anda bir pandemi süreci yaşıyoruz e, ve bu nedenle e, dışarılara çıkamıyoruz çok fazla ama normal şartlarda sosyal gereksinimlerini karşılamamak da bu kapsama giriyor. E, şu çok önemli. Çocuğa sunulan her türlü bakımın ailenin sosyoekonomik ve eğitim durumu ile orantılı olması gerekir. Şimdi şöyle bir durum var. E, çok ciddi maddi olarak sıkıntı yaşayan bir ailenin çocuğuna e, yeni kıyafetler alamaması ya da her türlü gıdayı sağlayamaması ihmal midir? Hayır, ihmal değildir. Yani şartlar dahilinde bunun sunuluyor olması gerekli. Zaten bunların da sunulamadığı noktada mutlaka devlet, e, sosyal devlet anlayışıyla bu anlamda destek olmak zorunda. O yüzden e, ailenin, bizim ailemizin yapabileceği şartlar e, dahilinde bunları yapıyor olmak önemli. Şimdi bir çocuğun ihmale uğradığının e, nereden anlaşılır? Çocuğun hangi davranışlarından anlaşılır? E, ne olabilir? Kıyafetleri kirlidir. Bunu sadece bizim çocuğumuz olarak da düşünmeyelim. Yani bir komşumuz olabilir, bir akrabamız olabilir, gözlemlediğimiz başka bir çocuk da olabilir. Kıyafetlerinin sürekli kirli olması, küçük mevsime uygun olmaması. Yine hatırlatıyorum, ailenin maddi durumu olmasına rağmen diye bir not düşmek istiyorum burada. Çocuğun öz bakımının olmaması, yıkanmama, saçların kirli olması, keçeleşmiş olması, çocuğun kokması ve bu, bunun sürekli olması. Şimdi bazı durumlarda şöyle oluyor, ailede o anda çok ciddi bir kriz oluyor. Yani e, nedir? Anne çok hastadır, baba ona bakıyordur, hastanede yatıyordur, anne baba birlikte başka bir yerde bir hastaya bakıyor. Yani böyle bir acil bir durum vardır. Böyle bir durumda evet dönemsel olarak yine takip etmeliyiz ama işte bir hafta, birkaç gün çocuğun böyle görüyor olmamız direkt Aa, anne baba bu çocuğu ihmal ediyor demek değildir. Ama bunun artık sürekli hale gelmiş olması.
Tedavi edilmeyen ve hastalığın, tedavi edilmeyen hastalığının yaralarının olması, diş sağlığının sağlanmaması, göz, göz doktoruna gidip gözlük kullanmasına ihtiyacı olmasına rağmen gözlük kullandırılmaması gibi şeyler. Güvenli olmayan alanlarda bir yetişkin olmadan bulunması, yalnız bırakılması, maalesef bu da çokça gördüğümüz bir şey. Ee, çocuğu korumak yetişkinin görevidir. O nedenle güvenli olmayan alanlarda bir yetişkin olmadan bulunması da ihmaldir. Okulda ve olması gereken yerde devamsızlığının fazla olması. Şimdi e, geç gelme sıklığının da fazla olması, bu da önemli. E, bu da aslında okula gitti, özellikle ilkokul döneminde bu çok fark ettiğimiz durumlar oluyor. E, bu devamsızlığın nedeni mutlaka sorgulanmalı. E, ergenlik ve sonrasında evet çocukların farklı davranış problemlerinden kaynaklı devamsızlıklar da olabiliyor ama e, küçük yaşlarda ihmal kapsamına girebilir. Mutlak değil. Zaten burada bahsettiğimiz olası göstergeler, mutlak göstergeler değil. Çocuğun sürekli aç olması ve yemek kıyafet çalması, yemek kıyafet çalma, para çalma arkadaşından ya da farklı şeylere sebep olabilir ve hangi yaş döneminde olduğuna bağlı olarak farklı değerlendiririz ama eğer açlıktan dolayı ya da bu yoksunluktan dolayı çalıyorsa evet burada ihmalin bir göstergesidir. İhmal konusunu burada bırakalım. Fiziksel istismarla devam edeceğiz.